Ah! Nasıl ya? Nasıl ya? As lan ben anladım anladım. Bak şimdi. İzle. Gel buraya. Kulak memeni keseceğim şimdi. Ananı siktim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber Bonetale'a devam ediyoruz. Bonetale'ın ikinci bölümünde birlikteyiz. Bir önceki videoda devamımı çekmemi istemiştiniz. Artık ikinci bölümü ve medium seviyelerdeyiz. İnşallah güzel geçer. İnşallah takır takır geçebiliriz. Biraz ipucu alacağım. Bonetale'da biraz ipucu alacağım. Bir de hile falan varmış, öyle diyorlar. Onu, onu bir çaktırmayın da çözelim onu. Arda Wolf Gamer aramıza toprak olarak katılmış ve ilk kez kanalımda tepkimiz var. Kanala bugün su seviyesinde katılmış. Sen tepkimiz var. Sen sen delisin. Deli, deli çocuk seni. Çok teşekkür ederim desteğin için. Sizi hiç bekletmeden videoya geçiyorum. Sen de aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak bedava bir şekilde kanalıma abone olup bana destek olabilirsin. İyi seyirler. Şimdi biz nerede kalmıştık burada? Hemen bakalım. Shop. Shop'ta sürekli başka şeyler çıkıyordu. Burada gözüne gözüne tıkla falan diyorlardı bana ya. Gözüne tıklayınca ne oluyor? Burada hile, hile falan açılıyor demişlerdi de yorumlarda. Ben onu anlamadım pek. Şimdi de gidip okumayayım. En iyisi, en iyisi işimize bakalım biz. Play. Medium. iki level. Burada şimdi bedtime'ı kesin açmamız lazımmış geçmek için. Öyle söylediler. Bedtime'ı açınca... Aa! Bu nerede o? Ah! Hmm, taktik güzel. Ay tersi attım.
Yazık kafana.
Ah be, tersi attım. Al. Tamam tamam tamam. Bedtime'ı açmam gerek. Ah. Gece modunu açmam lazımdı. Shift'e basacağım. Shift'e basacağım. İtip tak vuracağım. It blaster. It blaster yapacağım.
Yok amına.
Bak duvara iteceğim. Ya. He. Lan dur dur şimdi anladım. Şimdi anladım. Şimdi anladım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ne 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 ne. Bir de tuşları karıştırıyorum oğlum. Tuşlar ne kadar karıştı. Ama çok çabuk yoruyor. Evet ya.
Oha, bedtime'da ne yapıyor lan o salak? Aa, ni o, o bedtime'da duvara mı yapışıyor? Benim jeton düşük düşmüyor ya.
A few moments later.
Ya ya Allah. Şimdi skill'i kullandıktan sonra itsem o zaman kaçar, farklı yer olur. Lan hayır, üstte değil. Gerisi bedtime'ı açmadan yapacak. İteceğim blaster, iteceğim blaster, iteceğim blaster. Böyle. Kesin böyle. İzle şimdi bak. Tak. Gördün mü?
Soruyu bak bitsin.
Aa. As Lan ben anladım anladım. Bak şimdi. İzle. Ah! Nasıl ya? Nasıl ya? Anlamamışım. Jeton köşelike. Gel oğlum, gel buraya. Gel bakayım. Gel bakayım neredesin? Tak. Al bakayım şunu. Gel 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 gel. Tak. Oğlum enerjim vardı. Gel buraya, kulak memeni keseceğim şimdi. Ho ho. Hayır ya. Tam böyle ağzıma geldiğinde basayım dedim. Olmadı. Ama jeton düştü. Tamam, geçtim şimdi. Rahat geçtim. Bak bunda bir gariplik var. Ananı sikeyim. Vallahi sıfır I Q. Kemik atsana ne? Köpek mi bu? Niye kemik atayım ben buna? Köpek mi oğlum bu? Niye kemik atayım ben buna? Bir dakika, kafamı çalıştırmam lazım. Tamam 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 tamam. Çok iyi bir fikrim geldi çünkü bak. Çok iyi bir fikrim geldi. Geldi. Banko geçiyorum bu sefer. Söz veriyorum, geçiyorum. Oğlum niye böyle oldu lan? Şimdi orada vuracağım buna. Sonra arkaya kadar koşana kadar bir tane daha itmem gelecek. Sonra arkada içinden geçeceğim. Sonra arkaya doğru gaster blaster atacağım. Niye içinden geçemedim ben? Oğlum iyice karıştı her şey benim şeyimde, aklımda. Oğlum hangi tuşlara basacağım? <laughs> La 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 la. Ya E sen nasıl oradan geçiyorsun ya? <laughs> Lan geçemiyorum. <laughs> Oğlum bunda niye bu kadar zorlanıyorum ben? Multiplayer ne ya? Server name mi? Yok ki. Server name yoksa otomatik yapacak. Aha. He, başka bir adamı bekliyor. Ama oyunda başka biri yok. Oyuna giren başka biri yok. Al bu Mega Gaster Blaster. Şimdi duvarda mesela. Burayı anlamadım. Aa! Ne oldu lan öyle? Bu mu ya? Yani yani bu kadar uğraştık, bu mu sonuç, bu muydu yani? Ben oradan oraya ışınlandım, koştum. Bruh. <laughs> Risk'in I Q'su sıfır oğlum. Bak şimdi. Ez çok kolaydı. Siz de arkadaşlar Frisk'i benim gibi, siz de benim gibi Frisk'i eğer tekte geçtiyseniz aşağıda yorumlara artı bir koy. <laughs> Çarpılacağız şimdi. Aa! Ay buna değil. yedi level hard.
Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bonetale serisinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıda yorum yazmanıza gerek yok. Zaten gelecek. Bir sonraki videoda hard modu çekeceğim. Hard modda yani biraz yalan olacak gibi hissediyorum. Biraz hard moda geçince ben biz sanki buradan kaybolup geleceğiz gibi geliyor. Ama hiç problem değil, hiç problem değil. Bana bedava bir şekilde destek olmak için buradan kanalıma abone olabilirsin. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Bay bay.